Survivalizmle, hayatta kalma konularıyla, hazırlıkçılıkla, doğa aktiviteleriyle her neyle ilgileniyorsak ilgilenelim, başımıza türlü türlü olaylar gelme ihtimali vardır ya da gelmiştir sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte bir kampa çıktığımızı varsayalım ve o kamp esnasında bir yürüyüşe çıkıyoruz. Geri döndüğümüzde ateş yakmaya mecalimiz yok. Ateş yakmanın binlerce farklı çeşidi vardır belki de, fakat ama bizim hiçbirini yakmak için mecalimiz yok. Ya da başımıza daha farklı olaylar gelmiştir ve biz gerçekten çok zor durumlara, çok büyük durumlarla karşı karşıya kalmışızdır. Bu durumda hayatımızı kolaylaştıracak, hayatı idame etmemizi sağlayabilecek bir kit var. Bu videoda size bunu tanıtmak istiyorum. Eğer hazırsanız Survival Kit videomuz başlıyor. Survival Kit, hayatta kalma seti. Nedir bu Survival Kit demeden önce şunu iyice anlayalım. Hayatı hazır ve kolay bir şekilde yaşamaya alıştığımız şu günlerde televizyon, radyo ya da internette gördüğümüz olaylar sanki bizim başımıza gelmeyecekmiş gibi umursamaz bir tutum içerisindeyiz. Arabamızla çıktığımız bir seyahatte kaza sonucu telefonumuzun çekmediği ıssız bir yerde kalmış olabiliriz. Farklı bir şekilde bir gemi ya da uçak kazasından hayatta kalıp hayatımızı idame ettirmek zorunda kalabiliriz. Planladığımız basit bir doğa yürüyüşü sonrası yolumuzu kaybederek doğanın içinde kaybolabiliriz. Bu ve buna benzer senaryolar bizim başımıza gelmez diyerek umursamamazlık edemeyiz. Bir tatile giderken hazırladığımız valizimiz, doğa yürüyüşüne çıkarken malzemelerimizi koyduğumuz çantamız ya da günlük kullandığımız küçük hacimli bir çantamızın içinde bile bulundurabileceğimiz Survival Kit hiç ummadığımız bir anda ters giden bir durumun seyrini değiştirebilir. Son zamanlarda yaygınlaşan ve doğada farklı aktiviteler sunan bushcraft ve buna benzer doğa uğraşları bize bu paketlerin ihtiyacını o denli arttırmıştır. Doğada hayatı idame olarak bilinen survival ve bushcraft insanların doğayla bütünleşmesine olanak sunmaktadır. Bu vesileyle insan doğada daha az ekipmanla daha uzun süre hayatta kalarak doğayla bütünleşmektedir. İşte tam bu noktada konumuz olan Survival Kit devreye girmektedir. Başa çıkamadığımız bir anda imdadımıza yetişen bu paketler kullanışlı ve hayat kurtaran ekipmanlardan oluşmaktadır. Peki bu Survival Kitler nasıl hazırlanmalı ve içlerinde neler bulunmalıdır? Çanta ölçüsü ve özellikleri. Öncelikle bu Survival Kit ölçülerinden bahsedelim. Kullanım alanına göre ölçüler değişkenlik göstermektedir. Uzun süreli aktiviteler için hazırlanmış kitler daha büyük ölçülere sahipken sürekli ihtiyaca göre hazırlanan, daha pratik ve taşıması kolay olan cep ölçüsünde hazırlanmış çeşitler de bulunmaktadır.
Genelde tercih edilen ve olması gereken ölçüde bana göre cep ölçüsü ya da yirmi santim ile yirmi beş santim arasında değişen paketlerdir. Siz de kendi aktivitelerinize göre çanta seçiminizi yapabilirsiniz. Bu çantaların olmazsa olmazı dayanıklı ve su geçirmezlik özelliğine sahip olmalarıdır. Hava şartları da göz önünde bulundurulduğunda bu çantaların içine konulacak ekipmanı korumaları gerekmektedir ve kolaylıkla açılabilmesi de bir o kadar önemlidir. Acil bir durumda bu çantaları tek elle bile açmanız gerekebilir. İşte bu yüzden kolay açılmasına dikkat etmeliyiz. İçine koyacağımız ekipmanlar için gözler ya da perlon kayışlar olması da düzenli bir çanta hazırlamamıza olanak sağlayacaktır. Genellikle siyah, haki yeşil ve safari renklerde piyasada bulunmaktadırlar. Çantamız ne renk olursa olsun kolay bulunabilmesi açısından üzerine çantayı belirginleştiren fosforlu bir bantla ya da belirgin bir malzemeyle işaretlememiz gerekmektedir. Çanta içeriğine girmeden önce kullanılacak ekipmanın kaliteli olmasına özen gösterilmesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Çünkü bu kitler genelde acil durumlarda tercih edildiğinden bizi yarı yolda bırakmayacak malzemeler seçilmesinde fayda vardır. Çanta içeriği. Multitools. Multitool çok amaçlı çakılar olarak adlandırılmaktadır. Yanımızda taşıdığımız bıçağımızın dışında çantamızda böyle bir aletin bulunması bize birçok yönden avantaj sağlayacaktır. Uçları sayesinde farklı işlerde de kullanabileceğimiz Multitool işimizi kolaylaştıracaktır. Farklı model ve markalarda satılan bu ürünlerde dikkat edilmesi gereken sağlamlığı ve kaliteli olmasıdır. Tel testere. Kolay katlanması ve yer kaplamaması açısından ideal bir ekipmandır. Belli ölçüde dal ve ağaç gövdelerini kesmekte kullanılabilir. Pusula. Doğaya çıkarken en önemli ekipmanlardan birisidir. Doğada birçok yön bulma yöntemi olsa da yanımızda mutlaka bulunması gereken bir ekipmandır. Küçük ebatlı bir pusula işimize yarayacaktır. Olta seti. Misina ve iğneden oluşan bu set bize deniz, göl ya da bir nehir kenarında yiyecek bulmamıza olanak sağlayacaktır. Aynı zamanda misinayı karada avlanmak için tuzak yapımında kullanabiliriz. Yük gerektirmeyen bağlama işlerinde de işimize yarayacaktır. Ateş başlatıcılar. Doğada ateşin önemi büyüktür. Ateşle yiyeceğimizi pişirdiğimiz gibi ısınmak, korunmak ve içeceğimiz suyu arıtmak da ateş sayesinde olacaktır. Magnezyum çubuğu olarak bilinen malzeme doğada bize ateşi başlatmamızda yardımcı olacaktır. Bu malzemelerin en büyük özelliği sudan etkilenmemesidir. Fakat sudan etkilenmezse de karlı ve yağmurlu havalarda bu malzeme bizim işimizi zorlaştıracaktır. Bu sebepten yanımızda mutlaka gazı dolu olduğundan emin olduğumuz bir çakmak bulundurmalıyız. Çakmak su geçirmeyen bir poşete konulmalıdır. İpler. Bu konuda ilk söylenecek malzeme parakort iplerdir. Bilindiği üzere parakort ipler paraşüt ipidir ve oldukça yüksek taşıma gücüne sahiptir. kırk üç kilo ağırlıktan üç yüz kırk kilo ağırlığa kadar yük taşıyan modelleri de mevcuttur. yüzde otuz esneme özelliğine sahiptirler. Son zamanlarda piyasada bileklik modelleri satılmaktadır.
Ama çoğu insan ne işe yaradığını bile bilmez. Satılan bu bilekliklerin çoğu da gerçek parakort ipinden yapılmamıştır. O yüzden iyi araştırıldıktan sonra alınması gereken bir malzemedir. Bu ipleri yanımızda bileklik olarak bulundurabileceğimiz gibi ekipmanlarımıza sararak da yanımızda taşıyabiliriz. Ayrıca çantamızda da yer kaplamayacak kadar almamız faydalı olacaktır. Barınak ve tuzak yapımında işimize oldukça yarayacaktır. Düdük. Yanımızda bulunduracağımız küçük bir düdük de işimize yarayacak ekipmanlar arasındadır. Yerimizi belirtmekte kullanacağımız gibi iletişim aracı olarak da kullanabiliriz. Fener. Gece karanlığında ya da ışık olmayan ortamlara girdiğimizde ilerlememiz güç olacağından yanımıza almamız gerekenler için de önemli bir yere sahiptir. Kompakt fenerler tercih edilmeli ve yine kalitesine dikkat edilmelidir. İyi aydınlatma sağlayan bir fener işimize gerçekten yarayacaktır. Aynı zamanda piller fenere takılı bırakılmamalıdır ve mutlaka yedek pil bulundurulmalıdır. Duct tape bant. Yüksek kaliteye sahip neredeyse her şey yapıştırma özelliğine sahip bu bant yine olmazsa olmazlarımız arasında. Su geçirmezlik, yüksek ısı ve düşük ısılarda kullanılabilen bu malzeme ile ekipmanlarımızın tamiri, barınak yapımı, ekipman yapımı uygulanabilir. Ayna. Sinyal vermekte ve iletişim kurmakta kullanılacak basit bir malzemedir. Küçük ebatlarda bir ayna çantamızda bulundurmalıdır. Büyüteç. Ateş yakmak için kullanacağımız mercek ya da büyüteçler çok işimize yarayabilir. Ayrıca batan diken ya da benzeri zararlı küçük cisimleri çıkarmamıza olanak sunacaktır. İlk yardım malzemeleri. Öncelikle sürekli kullanımı gereken reçeteli ilaçlarınızı yanınıza almayı unutmayın. Ağrı kesici, kuvvetli antibiyotik, mide bulantısı hapı, soğuk algınlığı hapı, alerji hapı, yanık kremi, böcek sokmaları için alerjen kremler, steril eldiven, çengelli iğne, dikiş iğnesi, cımbız, ıslak mendil ya da sabun, sargı bezi, tentürdiyot, yara bandı, turnike. Az önce anlattıklarımın haricinde temel tıbbi ekipmanları yine kendi ihtiyaçlarınıza göre temin etmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Bir de yayınlarda çok fazla soru geliyor. Ne tipte çanta alalım, kaç litre olsun, içerisine neler koyalım? Bunu ben bilemem sevgili dostlar. Bu tamamen sizin tecrübelerinize, tamamen ihtiyacınıza göre oluşan bir şey. Yani çantanızın ebatı da içine koyacağınız şeyler de tamamen size kalmış. Neye ihtiyacınız var? Bunu ancak siz bilebilirsiniz. Sadece bu video içerisinde temel konuları ele almak istedim. Temel bir liste oluşturdum ve bu listeyi de sizlere sunmaya gayret gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Telegram ve Discord gruplarıma gelmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda sizler için her zaman zaten açıklamaya da bırakıyorum, kartlar sekmesine de bırakıyorum. Diğer hayatta kalma içeriklerim var. Onları da izleyip onlara da yorum bırakırsanız beni oldukça mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.